Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak. Dale Carnegie. Okuyan Emine Uğur. 1. Bölüm. Üzüntü konusunda bilmeniz gereken temel gerçekler. 1. Günlere kapalı bölmelerde yaşayın. 1871 yılı baharında genç bir adam eline geçirdiği bir kitapta tüm geleceğini etkileyecek 14 sözcük okudu. Bu genç Montreal Hastanesi'nde tıp fakültesi öğrencisiydi ve final sınavlarına düşündükçe üzülüyordu. Ne yapacağı, nereye gideceği, stajını nasıl yapacağı ve hayatını nasıl kazanacağı konusunda endişeleri vardı. 1871 yılında okuduğu 14 sözcük genç tıp öğrencisine kuşağının en ünlü doktorlarından biri yaptı. Genç adam ünlü John Hopkins Tıp Fakültesini kurdu. İngiliz Krallığı'nda bir tıp adamının alabileceği en yüksek şeref payesini aldı ve Oxford'da krallık profesörü unvanına sahip oldu. İngiltere Kralı tarafından kendisine şövalyelik nişanı verildi. Öldüğünde onun yaşam öyküsünü anlatabilmek için tam 1466 sayfalık ve 2 ciltlik bir kitap yazıldı. Bu gencin adı Sir William Osler'dı. Osler, 1871 yılında Thomas Charles'in yazmış olduğu şu sözleri okudu ve bu 14 sözcük onun üzüntülerinden kurtulmasını sağlayıp tüm yaşamını değiştirdi. Temel görevimiz uzakta ve sisler arasında duranları görmek değil, yanı başımızda açıkça görünenleri yapmaktır. Bundan 40 yıl sonra kampüste lalelerin açtığı ılık bir ilkbahar akşamı Sir William Osler, Yale Üniversitesi öğrencilerine bir konuşma yaptı. Onlara 4 üniversitede profesörlük yapan ve popüler bir kitap yazmış olan bir adamın özel bir beyne sahip olduğunun düşünüldüğünü, ancak bunun doğru olmadığını anlattı. Yakın arkadaşlarının onun son derece sıradan bir zekaya sahip olduğunu düşündüklerini söyledi. O halde başarısının sırrı neydi? Kendisi bunu günlere kapalı bölmelerde yaşamasına bağlıyordu. Bu ne demekti? Yale'deki konuşmasından birkaç ay önce Sir William Osler büyük bir gemiyle Atlantik'i geçmişti. Bu gemide kaptan bir köprünün üzerinde durarak bir düğmeye basıyor, böylece gemideki makina ve bölmeler hemen kapanarak su geçirmez hale dönüşüyorlardı.
Sizler bu gemiden çok daha gelişmiş bir yapıya sahipsiniz ve çok daha uzun bir yolculuğa çıkmak üzeresiniz, dedi Doktor Osler öğrencilere. Bu yolculuğu güvenlik içinde sürdürebilmeniz için makinenizi çok iyi kontrol etmenizi ve günlere kapalı bölmelerde yaşamayı öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Köprüye çıkın ve en azından büyük bölmelerin gerektiği gibi işlediğinden emin olun. Düğmeye basın ve geçmişin demir kapılarının kapandığını, dünlerin geride kaldığını duyun. Bir başka düğmeye basarak geleceğin, doğmamış yarınların önüne bir perde çekin. Böylece bugün güvenlikte olursunuz. Geçmişin kapılarını kapatın, onu gömün gitsin. Aptalları ölümün tozlu yollarına sürükleyen dünlerin kapılarını kapatın. Geleceğin yükünü dününküyle birleştirip bugün taşımaya kalkarsanız yıkılırsınız. Geleceğin kapılarını da tıpkı geçmişinkiler gibi sımsıkı kapatın. Gelecek bugündür, yarın yoktur. İnsanın kurtuluş günü bugündür. Enerji kaybı, zihinsel huzursuzluk, gerginlik ve üzüntüler gelecek konusunda endişe duyan insanlarda görülür. O halde bölmelerinizi sıkıca kapatın ve günlere kapalı bölmelerde yaşamayı alışkanlık haline getirin. Doktor Osler, yarınlara hazırlanmak için hiç çaba sarf etmememiz gerektiğini mi söylüyordu? Hayır, pek de öyle değil. Onun söylemek istediği şey, yarınlara karşı hazırlıklı olmanın en iyi yolunun tüm zeka ve coşkumuzla bugünün işleri üzerinde yoğunlaşmamız olduğuydu. Kendimizi geleceğe ancak böyle hazırlayabilirdik. Sir William Osler, Yale Üniversitesi'ne güne Hristiyanların şu duasıyla başlamalarını öğütledi. Tanrım, bize yalnızca bugün yiyebileceğimiz kadar ekmek ver. Bu duada yalnızca bugün yetecek kadar ekmek istendiğine dikkat edin. Burada dün yenen bayat ekmekten yakınılmıyor ve ah Tanrım, buğday tarlası çok susuz kaldı. Bir kuraklık daha olabilir. O zaman nereden ekmek bulacağız? Veya diyelim ki işimi kaybettim, yiyecek ekmeği nereden bulacağım gibi şeyler söylenmiyor. Evet, bu da bize bugün yiyecek kadar ekmek istememiz gerektiğini öğretiyor. Çünkü yiyebileceğimiz tek ekmek bugün sahip olduğumuz ekmektir.
Yıllar önce beş parasız bir düşünür, insanların geçimlerini sağlamak için çok fazla çalışmak zorunda kaldığı fakir bir ülkede dolaşıyordu. Bir gün bir tepede düşünürün çevresini bir kalabalık sardı ve düşünür onlara daha sonra kuşaktan kuşağa aktarılacak olan konuşmasını yaptı. Bu konuşma 15 sözcükten oluşuyordu. Geleceği düşünmeyin. O kendi başının çaresine bakacaktır. Bugün size hoş gelen şeyler yarın kötü olabilir. Birçok insan İsa'nın geleceği düşünmeyin sözüne karşı çıkar. Bu sözlerle kusursuz bir öğüt ve mistizm vardır. Geleceği düşünmek zorundayım diye düşünür insanlar. Ailemi korumak ve güvence altına almak zorundayım. Yaşlılık günlerim için para biriktirmem gerek. Bunun için de bir yol çizmeli ve o yoldan gitmeliyim. Çok doğru. Bunu hepimiz yapmak zorundayız. İsa 300 yıl önce Kral James zamanında bu sözleri söylerken durum bugünkünden çok farklıydı. 300 yıl önce düşünce sözcüğü endişe anlamına geliyordu. Bu nedenle İncil'in çağdaş uyarlamalarında İsa'nın sözleri gelecek konusunda endişelenmeyin şeklinde yer almaktadır. Evet, hepimiz geleceği düşünmeli, gelecek için plan ve hazırlık yapmalıyız. Yapmamamız gereken şey gelecek konusunda endişelenmek. İkinci Dünya Savaşı'nda askeri liderlerimiz gelecek için planlar yaparlardı. Ama gelecek konusunda asla endişeye kapılmamaları gerekiyordu. En iyi adamlarımı elimizde bulunan en iyi silahlarla donattım ve onlara en iyi yapabilecekleri görevi verdim, diyordu Birleşik Devletler Donanması'nın başında bulunan Amiral Ernest King. Benim yapabileceğim en iyi şey buydu, diyordu. Amiral King şöyle devam ediyordu. Gemilerden biri batsa onu denizden çıkaramam. Ya da bir gemi batacaksa ben buna engel olamam. Dünün sorunlarıyla uğraşıp zaman kaybetmektense gelecekte görülebilecek sorunlara çözüm aramayı tercih ederim. Zaten bu sorunların beni rahatsız etmesine izin verirsem fazla dayanamam.
Savaşta ya da barışta iyi düşünmeyle kötü düşünme arasındaki temel fark şudur. İyi düşünmede neden ve sonuçları inceler ve mantıklı, akılcı planlar yaparız. Kötü düşünmede ise yalnızca sinirlenir, gerilir ve kendinizi yıpratırsınız. Bir kez dünyanın en ünlü gazetelerinden New York Times'ın yayıncısı Arthur Hayes Salzberg ile görüşme şansına eriştim. Bay Salzberg bana İkinci Dünya Savaşı Avrupa'da patlak verdiğinde duyduğu endişe ve üzüntüden uykularının kaçtığını söylemişti. Geceleri yatağından kalkıyor, bir tuval ve boya tüpleri alıp aynaya bakarak kendi portresini yapmaya çalışıyordu. Resimden anladığı falan yoktu. Ancak resim yapmak düşüncelerinden kurtulmasına yardımcı oluyordu. Bir kilise ilahisinde duyduğu şu sözleri kendisine ilke edinene dek üzüntülerinden kurtulup rahata kavuşamamıştı. Ey sevgili ışık, bana yol göster. Ayaklarımı tut. Uzaktaki manzarayı görmek istemem. Bana bir adım yeter. Aşağı yukarı aynı zamanlarda Avrupa'da bir yerde üniformalı bir genç adam da aynı dersi alıyordu. Gencin adı Ted Bengermino'ydu. Maryland'den geliyordu ve tam bir savaş bunalımı yaşıyordu. Ted şunları yazmıştı. 1945 baharında doktorların spazmodik çapraz kolon dedikleri şiddetli ağrılara neden olan bir hastalığa yakalanana dek üzüntüler içinde kıvrandım durdum. Eğer savaş bitmeseydi tam bir fiziksel çöküntü yaşayacaktım. Kendimi tükenmiş hissediyordum. 94. Piyade Tümeni'nde mezar kayıt bölümünde görevli bir onbaşıydım. Görevim savaş sırasında ölmüş, kaybolmuş ya da hastaneye yatırılmış askerlerin kayıtlarını tutmaktı. Ayrıca kendi askerlerimizin ya da düşman askerlerinin savaşın karmaşası sırasında alelacele gömüldükleri yerlerden çıkarılmalarına yardımcı oluyordum. Bu askerlerin özel eşyalarını toplayıp ailelerine ya da yakın akrabalarına gönderiyordum. Bu işler sırasında ciddi ve utanç verici hatalar yapabileceğimiz düşüncesi beni çok endişelendiriyordu. Bütün bunların üstesinden gelemeyeceğimden endişeleniyordum.
Henüz 16 aylık olan küçük oğlumu daha hiç görmemiştim. 34 sterlinimi kaybettiğim için üzülüyordum. Neredeyse aklımı kaçıracaktım. İyice zayıflamıştım. Ellerim bir deri bir kemik kalmıştı. Eve böyle kötü bir halde dönmek istemiyordum. Bir çocuk gibi ağlıyordum. Ne zaman yalnız kalsam gözlerimden yaşlar boşanıyordu. Bulge savaşı başladıktan bir süre sonra öyle sık ağlamaya başlamıştım ki bir daha asla normal bir insan olamayacağımı düşünüyordum artık. En sonunda ordu dispanserine yattım. Burada bir doktor bana tüm yaşantımı değiştirecek öğütler verdi. Beni muayene ettikten sonra hastalığımın ruhsal nedenlerinden kaynaklandığını söyledi. Ted, dedi, hayatını bir kum saati olarak görmeni istiyorum. Biliyorsun, kum saatinin tepesinde binlerce kum taneciği vardır. Bunlar saatin ince boynundan yavaşça geçerler. Ne yaparsak yapalım, birden fazla kum taneciğinin saate zarar vermeden bu ince boynundan geçmesini sağlayamayız. Biz de bu kum saatine benziyoruz. Her sabah uyandığımızda o gün yapmamız gereken yüzlerce iş olduğunu biliriz. Bunları birer birer yapmazsak tıpkı kum saatinin boynundan geçen kumlar gibi günün içinden yavaş yavaş geçmelerini sağlamazsak fiziksel ve ruhsal dengemiz bozulur. Doktorun bana bunları söylediği günden beri hep bu felsefeyi uyguladım. Belli bir zamanda tek bir kum taneciği, belli bir zamanda tek bir iş. Bu öğüt bana AdCrafters baskı ve offset firmasında reklam direktörü olarak çalıştığım zamanlarda da çok yardımcı oldu. İş hayatımda da savaş döneminde karşılaştığım sorunlarla karşılaşıyordum. Bir anda yapmam gereken pek çok işim oluyordu ve yeterli zaman bulamıyordum. Stoklarımız azdı. Yeni formlar geliştirmek, stok ayarlamaları yapmak, adres değiştirmek ve bazı ofisleri açıp bazılarını kapatmak zorundaydık. Bütün bu işler arasında bunalıp gerilmek yerine doktorun bana söylediklerini anımsıyordum. Belli bir zamanda bir tek kum tanesi, belli bir zamanda bir tek iş. Kendi kendime sürekli bu sözcükleri tekrarlıyordum ve böylece işim de daha verimli oluyor, savaş sırasında beni mahveden garip duygulara yeniden kapılmıyordum.
Bugün yaşadığımız hayatın en acı gerçeklerinden biri, hastanelerdeki yatalakların yarısının zihinsel ve ruhsal problemleri olan, geçmişteki sorunların yarattığı bunalım ve yarınlardan duyulan korkunun ağırlığı altında ezilen insanlarla dolu olmasıydı. Oysa bu insanların çoğu İsa'nın geleceği düşünmeyin ya da Sir William Osler'ın günlere kapalı bölmelerde başlayın sözlerini benimseselerdi, zamanlarını hastanelerde geçirmek yerine mutlu ve başarılı bir hayat sürebilirlerdi. Biz şu anda iki sonsuzluğun kesiştiği noktada duruyoruz. Sonsuza dek devam eden uzun geçmiş ve yaşanan zamanın son saniyesinde başlayan gelecek. Bu iki sonsuzluğun her ikisini aynı anda yaşayamayız. Bunu bir saniye için bile olsa yapamayız. Bunu yapmaya çalışmak bedenimize ve zihnimize zarar vermekten başka işe yaramaz. Bu nedenle yaşayabileceğimiz zamanı, yani şu anda başlayan ve yatacağımız zamana dek uzanan zamanı yaşamaya çalışmalıyız. İnsan sırtındaki yükü akşama kadar taşıyabilir, diyor Robert Louis Stevenson. İnsan en zor işe bile bir gün dayanabilir. Herkes akşam olana kadar hayatını zevk alarak, sabırla, sevgiyle, sevecenlikle yaşayabilir. Hayatın anlamı da budur zaten. Evet, hayat bizden bunu istiyor. Ancak Michigan'dan Bayan Shields hayatı günlük yaşamayı öğrenmeden önce umutsuzluğa kapılmış, hatta intiharı düşünmüştü. 1937 yılında kocamı kaybettim diyordu Bayan Shields bana öyküsünü anlatırken. Kendimi çok kötü hissediyordum. Üstelik hemen hemen beş parasızdım. Kansas City'de Flower firmasındaki eski patronuma bir mektup yazdım ve işime geri döndüm. Eskiden hayatımı çevredeki okullara kitaplar satarak kazanıyordum. Arabamı 2 yıl önce kocam hastalandığında satmıştım. Ama biraz tutumlu davranarak ufak taksitlerle ikinci el bir araba almayı başardım. Ve yeniden kitap satmaya başladım. Yeniden çalışmaya başlamanın beni biraz olsun rahatlatacağını ummuştum. Ama tek başıma araba kullanmaya, tek başıma yemek yemeye dayanamıyordum. İşler de zaman zaman pek iyi gitmiyordu ve arabamın taksitlerini ödemekte güçlük çekiyordum.
1938 baharında Missouri'de çalışıyordum. Okullar fakirdi. Yollar kötüydü. Kendimi çok yalnız hissediyordum. Bütün umutlarım kırılmıştı. Öyle ki intihar etmeyi bile düşündüm. Bundan sonra başarılı olmam imkansız görünüyordu. Hayatta yaşamaya değer hiçbir şey kalmamış gibiydi. Sabahları kalkıp hayatla yüz yüze gelmekten korkuyordum. Aslında artık her şeyden korkuyordum. Arabamın taksitlerini ödeyememekten, kiramı verememekten, yiyecek bulamamaktan. Sağlığımın bozulacağından ve doktor parası bulamayacağımdan endişeleniyordum. Beni intihar etmekten alıkoyan iki şeyden birincisi ölümümün kız kardeşimi çok üzeceğini bilmem, İkincisi cenaze masraflarımı karşılayacak paramın olmamasıydı. Sonra bir gün bir gazetede okuduğum makale karamsarlığımı alıp götürdü ve yaşama sevincimi yeniden kazanmamı sağladı. O makalede yer alan şu cümleye minnet borçluyum. Akıllı bir insan için her yeni gün yeni bir hayatın başlangıcıdır. Bu cümleyi daktilo ettim ve arabamın ön camına yapıştırdım. Böylece araba kullanırken hep gözümün önünde olacaktı. Günlük yaşamanın pek de zor olmadığını anlamıştım. Dünleri unutmayı ve yarınları düşünmemeyi öğrenmiştim. Her sabah kendi kendime bugün yeni bir hayat başlıyor diyordum. Yalnızlık korkumu ve beklentilerimle ilgili endişelerimi yenmeyi başardım. Şimdi mutlu ve başarılıyım. Hayatı seviyorum. Bundan sonra hayat bana ne getirirse getirsin korkmayacağımı biliyorum. Artık gelecekten korkmayacağımdan eminim. Hayatımı günlük yaşayacağımı ve akıllı bir insan için her gün yeni bir hayatın başladığını biliyorum. Sizce şu dizeleri kim yazdı? Ne mutlu, ne kadar yalnız olsa da bugünü kendisinin kabul edene ve güvenerek kendine. Yarın ne kadar kötü olursa olsun bugünü yaşadım ya diyebilene. Bu sözler size ne kadar çağdaş geliyor, değil mi? Oysa ki bu dizeler İsa'nın doğumundan 30 yıl önce Romalı şair Horace tarafından yazılmıştı. İnsan doğası ile ilgili bildiğim en trajik özellik tüm insanların hayatı ertelemeye son derece yatkın olduğudur. Çoğumuz pencerenin önünde açan güllerin tadını çıkarmak yerine ufkun ötesindeki büyülü gül bahçesini hayal ediyoruz.
Neden bu kadar aptalız peki? Stephen LeCoq şunları yazmış. Hayatımızın bu kadar hızlı adımlarla ilerlemesi ne kadar garip. Çocuklar, ben büyüyünce diyorlar. Bu ne demek? Büyüdüklerinde ben evlenince diye söze başlıyorlar. Ardından düşünceler ben emekli oluncaya dönüşüyor. Emekli olduktan sonra insan sislerle kaplı geçmişine bakıyor. O günleri özlüyor ve bunların geçip gittiğine yanıyor. Hayatın her günü ve her saati yaşamak olduğunu ne yazık ki çok geç öğreniyoruz. Detroit'ten Edward Evans hayatın her günü ve saati yaşamak olduğunu öğrenmeden önce intihar etmek üzereydi. Yoksulluk içinde büyüyen Edward Evans önce gazete satarak para kazanmış, daha sonra bir bakkalda çıraklık yapmıştı. Ailesindeki 7 kişinin yükü onun omuzlarındaydı. Ardından bir kütüphaneye asistan olarak girmişti. Çok az maaş alıyordu. Ama yine de işini kaybetmekten çok korkuyordu. 8 yıl sonra kendi işini kuracak cesareti topladı. Borç aldığı 55 dolarla girdiği işi ona bir yılda 20 bin dolar kazandırdı. Ancak sonra çok kötü bir şey oldu. Edward bir arkadaşına kefil oldu ve arkadaşı iflas etti. Felaketler üst üste gelmeye başlamıştı. Edward'ın bütün parasını yatırmış olduğu bankada battı. Edward bütün parasını kaybetmekle kalmamış, 16 bin dolar da borçlanmıştı. Sinirleri bunca şeye dayanamamıştı. Yemek yiyemiyordum, uyuyamıyordum demişti Edward bana. Garip bir hastalığa yakalanmıştım. Bu hastalığımın tek nedeni üzüntüydü. Bir gün caddede yürürken bayılıp yere düştüm. Yürüyemez olmuştum. Yatağa bağlandım kaldım. Tüm vücudumda çıbanlar çıktı. Sürekli yatmak zorunda olmak çok kötüydü. Ve çıbanlar da acı veriyordu. Giderek güçsüzleşiyordum. Sonunda doktorum yalnızca 2 haftalık ömrümün kaldığını söyledi. Şok olmuştum. Vasiyetimi hazırladım ve yatağımda ölümü beklemeye başlamıştım. Mücadele etmenin ya da üzülmenin yararı yoktu. Artık her şeye boş verip rahatlamıştım. Haftalardır doğru dürüst uyuyamayan ben, dünya problemlerini kafama takmaktan vazgeçtiğimden bir bebek gibi uyumaya başlamıştım. Bitkinliğim yok olmuştu. İştahım açılmıştı. Kilo da almıştım. Birkaç hafta sonra koltuk değnekleri yardımıyla yürümeye başladım. 6 hafta sonra işe de gidebiliyordum artık. Bir kez yılda 20 bin dolar kazanmayı başarmıştım. Ama şimdi haftada 30 dolar kazandığım bir işim olduğu için mutluydum.
Nakliye sırasında otomobil tekerleklerinin arkasına yerleştirilen takozlardan satıyordum. Dersimi almıştım. Artık hiçbir şey için üzülmeyecek, geçmişte yaptıklarımdan pişmanlık duymayacak, gelecek konusunda endişelenmeyecektim. Tüm zamanımı, enerjimi ve coşkumu sattığım takozlar için harcayacaktım. Edward Evans hızla yükseldi. Birkaç yıl içinde Evans Ürünleri Şirketi'nin başına geçti. Şirket yıllarca New York borsasında yer aldı. Bugün Göraland üzerinden uçarsanız Edward Evans'ın adıyla anılan Evans Havaalanı'na inebilirsiniz. Edward Evans günlere kapalı bölmelerde yaşamayı öğrenmeseydi bunların hiçbirini gerçekleştiremeyecekti kuşkusuz. Ünlü Fransız düşünür Montaigne bile aynı hatayı yapmıştı. Hayatım asla gerçekleşmeyecek talihsizlikleri düşünerek geçti, diyordu Montaigne. Aynı şey hepimiz için geçerli. Unutmayın, diyor Dante, bugün bir daha doğmayacak. Hayat büyük bir hızla akıp gidiyor. Uzayda saniyede 19 millik bir hızla hareket ediyoruz. Bugün bizim en değerli varlığımız. Çünkü emin olduğumuz tek varlığımız. Lowell Thompson felsefesi de bu. Onun çiftliğinde çalıştığım bir hafta içinde Thompson bu sözlerini çerçeveletip yayın stüdyosunda hep gözünün önünde olacak bir yere astığını fark ettim. Tanrı'nın yarattığı bugünün tadını çıkartalım ve mutlu olalım. Yazar John Ruskin üzerinde bugün sözcüğünün kazınmış olduğu küçük taş parçasını masasının üzerinden hiç ayırmazdı. Benim böyle bir taşım yok. Ancak ben de her sabah tıraş olurken baktığım aynama Hindistanlı ünlü oyun yazarı Kalidasa'nın yazdığı Sir William Osler'ın da masasından hiç ayırmadığı şiiri yapıştırdım. Yeni doğan güne selam. Bugüne bir bak. Çünkü bu gerçek hayat. Bugünün kısalığında yatar varlığımızın tüm doğruları ve tüm gerçekleri. Büyümenin hazzı, hareketin zevki ve parlaklığı güzelliğin. Dün bir düşten ibaretti. Yarınsa yalnızca bir hayal. Bugünü iyi yaşamak, dünü tatlı bir düş, yarını da umut dolu kılar. İşte bu yüzden bak bugüne bir daha ve yeni doğan günü selamla. Bu yüzden şunu unutmayın. Eğer üzüntüyü hayatınızdan çıkarmak istiyorsanız Sir William Osler'ın yaptığını yapmalısınız.
1. Geçmişin ve geleceğin demir kapılarını kapatın. Günlere kapalı bölmelerde yaşayın. Neden kendinize şu soruları sorup verdiğiniz yanıtları bir yere yazmıyorsunuz? 1. Gelecek için endişelenip ufkun ötesindeki büyülü gül bahçesini görmeyi hayal ederek bugünü yaşamayı erteliyor muyum? 2. Geçmişte olup bitenlerden pişmanlık duyarak bugünü kendime zehir ediyor muyum? 3. Sabahları uyandığımda o günü yaşamak ve 24 saatin tadını çıkarmak için kararlı oluyor muyum? 4. Günlere kapalı bölmelerde yaşayarak hayatı daha yaşanır kılıyor muyum? Ve son olarak 5. madde, bunu yapmaya ne zaman başlayacağım? Gelecek hafta, yarın, bugün. Bir sonraki bölümümüzde üzüntülerden kurtulmak için sihirli bir formülü okuyacağız. Bekliyorum sizi.